Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla yine beraberiz. Sabırsızlıkla beklediğimiz 1.5.1 güncellemesi ne zaman gelecek, ne gibi yenilikler gelecek? Bu videomuzda yeni güncelleme sohbetimizi yapacağız. Hem kendi fikirlerimi hem de sizin yorumlara yazdığınız çok güzel düşünceler, çok güzel fikirler vardı. Onları da inceleyeceğiz. Şu an Gaziantep otogarındayız ve Sivas'a doğru bir yolculuğumuz olacak. Haydi bakalım yolcular bir binsin. Evet, 47 tane yolcumuz var. Hemen şöyle onaylayalım. Hızlı bir şekilde. Bu arada aracın sesi efsane, gürül gürül yani. Şöyle çıkalım. Gerçekten bayağı güzel bir sesi var otobüsün. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şöyle otogardan çıkalım. Yeni güncelleme sohbetimize başlayalım. Şöyle bir bakayım. Kamyon geliyor, dur. Kamyon bir geçsin. Kaza yapmayalım. Tamam, hiç kimse yok. Hadi. Hızlı bir şekilde devam. Şimdi arkadaşlar en son güncellemeyi biliyorsunuz. Tam bir hayal kırıklığıydı. 1.5.0 güncellemesi. Çok bekledik. 1,5 ay bekledik ve istediğimiz şeylerin hiçbiri gelmedi. Ama bu güncellemede gerçekten güzel şeyler bekliyoruz. En başta beklediğim şey yollar arkadaşlar. Yollar acilen değişmesi lazım. Yolların bir düzenleme yapılması şart. Bu güncellemede inşallah yolların geleceğini düşünüyorum. Güncelleme ne zaman gelir diye sorarsanız arkadaşlar, Mart ayının, ben Şubat sonu ya da Mart başı diyordum. Artık Şubat sonuna geldik. Şubat sonunda gelmeyeceği anlaşıldı. Artık Mart başında veya Mart ortasında diye düşünüyorum. Eğer Mart ortasında gelirse tam bir ay sonra gelmiş oluyor. Yani bir ay arayla gelmiş oluyor. Yani yeni yollar bekliyorum. Yeni otobüsler bekliyorum. Birkaç tane otobüs fikrini sunmuştunuz yorumlarda. Ben size her zaman soruyorum yorumlarda düşüncelerinizi, fikirlerinizi.
Sağa dönün.
Yine yorumlarınızı yazın arkadaşlar, bekliyorum. Yeni otobüsler gelecektir. Bu güncellemede bir güzel bir otobüs bekliyoruz. Sonra her zaman dediğim gibi modifiye aksesuarlarında değişiklik olması lazım. Mesela kornalar geldi tamam, ama kornaların başka çeşitlilikler de eklenmesi lazım. Mesela lastiklerde, jantlarda, ondan sonra şu aksesuarlarda telefon falan var ya, şu oyuncak tarzı aksesuar, ben demiştim modifiye videomda. Öyle tarzda şeyler gelmesi lazım acilen. Yani biraz oyundan sıkıldık çünkü yorumlarda okuyorum. Siz de oyundan sıkıldınız, güncellemeyi bekleye bekleye siz de bıktınız. Ama bu güncellemede güzel şey bekliyoruz. Bak, gümrük kapısı gibi tam. Arkadaşlar işte gümrük kapısı beklediğimiz olay buydu. Bak bura gişe şu anda. Ama gümrük kapısı da böyle bir tarz olabilirdi yani. Yani oyundan çıkarttılar gelmeyecek diye. Aslında tam bu şekilde gümrük kapısı olabilirdi.
Aynı gişeler gibi böyle ülke arasında seyahati yapabilirdik. Çok bekledik. Yazdan bellidir. Ne oldu? Allah Allah. Adam geldi arkadan çarptı. Bu araçlara bir düzenleme yapılması lazım arkadaşlar. Şart. Yani otobüsler, karşı taraftaki otobüsler tam dönüyorlar. Araçlar geliyor çarpıyor. Onlara da bir düzenleme şart. Ondan sonra yani bu ülke arası seyahatin gelmesini çok bekledik dediğim gibi arkadaşlar. Tam 6 ay bekledik ama en sonunda listeden çıkarttılar. Çok üzüldük. Hayal kırıklığına uğradık. Ama ben ülke arasında seyahati bekliyorum arkadaşlar. Yani gümrük kapısız bir şekilde ülke arasında şöyle düz bir şekilde gidip gelmeyi bekliyorum. Onda da belli bir zaman sonra sıkılırız ama yine de güzel olur. Yani başka ülkelerle arasında seyahat yapmak da güzel olur. Ülkeler demişken yeni ülke haritaları ve otogarlar bekliyoruz. Çünkü 3, 4 hatta 5 güncellemedir bizim haritayla ilgili, yani bizim ülkeyle ilgili güncellemeler geldi. Bu güncellemede diğer ülkelerle ilgili güncellemeler gelecektir. Onlar da sabırsızlıkla bekliyorlardır. Sadece biz oynamıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir ikram yapalım. Şeyi görmüşken dinleme tesisini. Klimayı açalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkramı da yapalım. Tamamdır. Devam.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Yolcularla aramızı iyi tutalım. Ondan sonra kar yağışını bekliyoruz arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Kar yağışı ile ilgili bir video yapacağım. Yine çok sevdiğiniz bir seri kar yağışı. O da acilen gelmesi lazım. Kar yağışını da sabırsızlıkla bekliyoruz. Bu arada Sivas'a da geldik. Mesafemiz aslında 400 kilometre falan mesafemiz vardı. Hemen bitti. Otobüs o zaman bayağı hızlı arkadaşlar. Bak hiç hissettirmedi bana yolun bu kadar çabuk biteceğini.
Sağdan çık.
Şu an yol bitti. Dediğim gibi arkadaşlar Mart içerisinde bir güncelleme bekliyorum.
Sağa dön.
Mart başı ya da Mart ortası. Şart. Güncelleme şart. Hop yavaş. Lan hiç durmuyorlar bak. Neredeyse 0'a 0 geçti gitti. Neyse biz devam edelim. Çok şey bekliyoruz arkadaşlar. Beklediğimiz çok şey var. Ama hiçbiri gelmiyor. Bu arada otobüste efsane yani. Bir arkadaşımız demişti abi bununla oynar mısın diye. Ben de bir oynayayım dedim. Bu otobüsü ilk kez kullanıyorum. Herhalde kullanmadığım 3 tane mi 4 tane mi otobüs kalmış. Hiç kullanmadım. Onları da diğer videolarda kullanacağım artık. Bütün otobüsleri kullanmış olalım bu oyunda.
Şehir merkezlerine bir ufak güncelleme bekliyorum arkadaşlar. Mesela bu evler her gittiğim şehirde aynı. Siz de yorumlarda yazmıştınız. Bir değişiklik gelir mi diye. Bekliyorum yani. Bir ufaktan değişmeler bekliyorum. Mesela Adana ve İstanbul'da Ankara ve İstanbul'da bir değişiklik olmuştu. Ankara'da AŞTİ Otogarı'nın yeni düzenlemesiyle ilgili bir video yapmıştım arkadaşlar. Geçtiğimiz video, yani 3 gün önceki videomda izleyebilirsiniz. Onu da izlemediyseniz. Artık Esenler Otogarı'na bir güncelleme geldi. Sıra AŞTİ'ye bekliyoruz. Oraya da bir güzel bir düzenleme şart.
Varış noktasına ulaştınız.
Diğer yine otogar gelecektir yani. Diğer şehirlerin otogarları da gelecektir. Gelmeyen otogar sayısı da bayağı azaldı yani. Çoğu otogarı getirdiler. Birebir aynısını. Artık diğer gelmeyen şehirlerinkinde bu güncellemede, yani bu güncellemede 2-3 tane yine otogar bekliyoruz Türkiye otogarlarından. Yani gitgide bitirirler. Olmayan şehirler de var. O şehirlerde oyuna eklemesi şart yani. Bazı şehirler hiç haritada yok. Onlar da ilerleyen güncellemede gelecektir. Neyse biz yolculuğumuzun yavaş yavaş sonuna geldik arkadaşlar. Temsa Safir Plus otobüs. Benim en çok beklediğim otobüs bu. Bir de Manlius Koç'un 2020 modelinin aynasız. Yani kamera sistemli ayna, onu bekliyorum. Bu arada niye olmadı? Oo, çok kötü girmişiz. Araç o kadar uzun ki otobüs. Hiçbir yere girmiyor bak. Heh, şimdi olur herhalde.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.